Arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Bu ikinci videom. Öbür videonun başlığına ilk videomuz hayırlı olsun diyecektim. Ama demedim yine de. Şimdi iniyoruz. Uh-oh. Burası çok tehlikeli herhalde. İnşallah. Oo. Şimdi geri dön. Burada. Bakın böyle geçeceksiniz. Ah be. Şuradan şöyle geçeyim hemen. Hemen. Şöyle. Evet. Aa. Bu pizzaları. Aa, kaç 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 kaç. Zort. Hop. Hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa. Hayır, hayır, hayır. Ben niye inmiyorum? Aa, aa, aa. Of. Ben niye? Oha. Lan biz böyle mi geçebiliyorduk? Buradan da geçiliriz o zaman. Hoppa. Hayır, hayır, hayır. O zaman buradan böyle zıplayacağım. Ama yapamıyorum. Aha, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Hayır, yapamadım. Niye hareket etmedi? Evet arkadaşlar, şimdi böyle gideceğiz. Evet. Benim kıyafetim böyle. Biraz bu kıyafetler 5 Robux. Ben 5 Robux'la aldım. Doğum. Doğum ne demek? Lan. Orada ne var? Yokmuş bir şey. Aha bak, bu şeylere değmeyeceğiz. Hop. Düştük. Ayağım kırıldı da. Roblox'ta yani. Şuralara değmeyeceğiz. Aa! Öf, ben nereden bileyim be? Oha. Kesin buradan böyle böyle. Hayır. İkimiz de öldük.
Hayır, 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 hayır. Burada, ay! <laughs> Ben ne söyleyeyim Allah'ım ya, sen bana yardım et, amin. Böyle hop hop, kaç kaç. Yes, yes, yes. İşte bu be. İşte bu. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hayır. Hayır, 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 hayır. Evet. Şimdi böyle gidiyoruz. Hayır, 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 hayır. Evet, şimdi böyle gideceğiz. Hoppa. Evet, şimdi o. Biraz zormuş bu oyun. Yukarı, yukarı, yukarı. Hop hop hoppa hoppala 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 hoppala. Lan. O burada. Ya sen beni niye takip ediyorsun? Allah be. Burada korktuysanız gözünüzü kapatabilirsiniz. Kaç kaç kaç. Oha lan, ben nasıl burada duruyorum? Neyse, hemen sizi bekletmeden kaçmaya kısın. Allah. Haba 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 haba. Ver lan şunu. Crowbar'ı bulun. Tamam, burada geçeriz. Ya şöyle geçerdik ya. Şöyle. Ya hadi ya. İzleyicilerimizi bekletmeyelim lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı gidiyoruz ama biraz uzun sürüyor. Evet, şöyle atlayayım. Hayır, burası çok zor arkadaşlar. Hemen. He, şuraları değmeyeceğiz herhalde. Hayır ama haksızlık yok ama o kadar da olmaz yani. Of. Burası uzun sürecek. Öf. Sen de ne gıcıkmışsın be.
Hayır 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 ya. Çok yaklaşmıştım. Yes. Yay! Hoppa hoppa hoppa. Aa! Evet arkadaşlar, hata olmuştu. Ben de tekrar yeniden başladım. Yeniden başladığım için özür dilerim. Evet. Hayır, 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 hayır. Lütfen. Çok kötüyüm. Niye mi kötüyüm ben? Hayır, hayır. Lan ben de şey oldum. Hoppa, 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 hoppa. Şimdi biraz zıplayacağım. Ya ben noob'um. Ben noob'um, gerçekten noob'um. Gerçekten noob'um. Şu şeyler olmasa var ya, iyi güzel olurdu. Oh, yaptım. Ya çok kötü. Heh, sonunda yaptım. Bu yolu ile öl. Ölmeyeceğim. Çünkü biz neyiz? Biz proyuz. Yok, pro değilmişiz. Yeah. Benim adım ne? Tahmin edin. Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Yol bu yol. F. Lan nereden gidiyorduk? Heh, buradan. Ben halen buraya yapamıyorum ya. Heh, yaptım. Çıkış. Exit yazması lazım burada. Evet, şimdi arkamızdan birisi geliyor mu? Ta şu kenardan gideceğim. Gözünüzü kapatın ha. Çünkü hatta kapatmayın, bana ne. İsterseniz kapatın, istemiyorsanız kapatmayın. Yani benim işim değil. Şuraya. Yeah, yaptık. Bitirdik. Lan biz ördek miyiz? Biz insan değiliz. Biz atız. Atlar.
Oo. Aa! Ben geride kaldım. Oba! Oba! Oo, aa! Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.